Talent Connect Londra'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim için ilk Talent Connect gerçekten çok etkileyici, çok heyecan verici. Çok teşekkürler.
Çok güzel. Burada insanlara ilham verdiğinizi görmek çok güzel. Öncelikle sizi tanımayanlar için kendinizi çok kısa tanıtabilir misiniz acaba?
Tabii, Yavuz Elkin ben. Denizbank'ta insan kaynaklarından sorumlu genel müdür yardımcısıyım.
Biraz o kariyer yolculuğunuzu ve insan kaynaklarına geçişinizi de anlatabilir misiniz?
Evet, ben aslında 15 yıla yakın bir satış ve pazarlama geçmişim var. 2004 yılında Denizbank'a ticari bankacılıktan sorumlu grup müdürü olarak geldim ve 2007 yılında o zaman Denizbank yeni bir büyüme planı ortaya koymuştu. O plan çerçevesinde Deniz Akademi'yi birlikte kurduk. Ben de o misyonla bu tarafa geçtim. Sonra da insan kaynakları sorumluluğunu da aldım. Dolayısıyla aslında insan kaynaklarını ben de yeni yeni öğreniyorum.
Siz bundan 2 sene önce LinkedIn'le çalışmaya ilk başladığınız zaman Türkiye'de LinkedIn'i kullanan, LinkedIn'in yetenek çözümlerini kullanan ilk banka oldunuz.
Evet.
Peki bu cesur bir karar.
Hı hı.
Ben baktığımızda bu cesur karar için motivasyonunuz neydi? Sizi motive eden konu neydi böyle cesur bir karar almak için?
Hı hı. İşveren markası dediğiniz zaman da hele hele Türkiye'de biliyorsunuz çok genç bir nüfusumuz var. Sosyal medyada çok aktif bir ülkeyiz. Dolayısıyla sosyal medya olmazsa olmaz. Ama LinkedIn'i belki sosyal medyadan da ayrı bir yere koymak lazım. Aslında tam da LinkedIn'in artık Türkçe içerik sunduğu dönemlere denk geliyor bu. Aslında bizim konsantrasyonumuzla LinkedIn'in Türkiye'deki gelişmesi biraz zannediyorum zamanlama olarak denk düştü. Tanıştık ve hemen kendimizi LinkedIn'in içerisine attık.
Çok güzel.
Evet.
Şeyden bahsettiniz, işveren markasından bahsettiniz. Özellikle Denizbank'ın Türkiye'de adından söz ettiren, kendini takip ettiren bir işveren markası algısı var. Ve son 2 senede bunu artık çok daha sık görmeye başladık. Bu işveren markasındaki, işveren markasının bu kadar başarılı olmasının sırrı nedir Yavuz Bey?
Belki benim satış pazarlamadan gelmemin de bilmiyorum bunda faydası olabilir. Çünkü 2007 yılında Deniz Akademi'yi kurduğumuzda da tamamen önce kurum içinde, oysa bugün uluslararası ödülleri olan bir eğitim organizasyonundan bahsediyoruz. Sonra da kurum dışında ciddi bir markalama çalışması yapmıştık Deniz Akademi için. Daha sonra insan kaynakları içinde aslında benzer yeniden bir marka çalışması yaptık. Hani bunu kim yaptı derseniz tabii ki hem içeride dijital bankacılık, reklam halkla ilişkiler gibi iş ortaklarımız vardı. Dışarıda bazı sosyal medya ajansımız gibi önemli yine iş ortaklarımız vardı ama hani bunun yönetimi her zaman bizdeydi. Marka dediğiniz zaman önce marka vaadinizi belirlemeniz lazım. Hiç şüphe yok ki.
Bizim de marka vaadimiz çok açık. Türkiye'nin en hızlı büyüyen bankasıyız. Bu aynı zamanda da hem içeride hem de dışarıdan Denizbank'a ilgi duyanlar için de şu anlama geliyor. Eğer siz bankacılıkta kariyer yapmak istiyorsanız Denizbank fırsatlar denizidir.
Başarıdan bahsederken LinkedIn'de Denizbank'ın elde ettiği başarılardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Ondan aslında belki siz bahsetseniz daha güzel olur. <laughs> Çünkü bu başarılar, çok teşekkür ederim. Tabii bunu LinkedIn'den duymak çok güzel ama bu başarılarda hiç şüphe yok ki sizin de çok önemli katkılarınız var. Ama bugün Talent Brand Index'te bankalar arasında Denizbank birinci sırada.
Doğru.
Aynı zamanda Content Marketing skorumuza da baktığınız zaman bildiğim kadarıyla sizden gelen verilere dikkate aldığımızda Denizbank Türkiye'deki en yüksek değere sahip olan şu an şirket durumunda. Sadece bankada değil, şirket durumunda. Peki bunlar bizim iş sonuçlarımıza yansıyor mu? Gerçekten son 2 yıla baktığım zaman biz birçok alımı bugün LinkedIn'deki faaliyetlerimiz sonucunda elde ettiğimizi söyleyebilirim. Bizim için kritik pozisyonların hemen hemen hepsini çok kolaylıkla LinkedIn'den araştırıp bulabiliyor, filtreleyebiliyor. Daha sonra da bu kişilere, bu ilgi duyabilecek kişilere mailler attığımızda da çok yüksek oranlar alabiliyoruz. Karşılık oranları. Nitekim yine sizin verilerinizi sunacağım yine size ama <laughs> bugün işe alımlarımızda LinkedIn'in ciddi bir payı var. İşte o hani etkilenme oranı diye bakıldığında da bu oran son 2 yılda %20'lerden %40'ların üzerine çıktı. Zannediyorum bu da Türkiye'deki iyi oranlardan biri.
Çok teşekkür ediyorum Yavuz Bey, her şey için.
Benim için de müthiş bir deneyim oldu Talent Connect Londra. Hem davetiniz için hem burada bulunma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok şey öğrenerek döndüğüm ve umarım da bunları Denizbank'ta hayata geçirebildiğim, bana çok ilham veren bir deneyim yaşattınız. LinkedIn'e özellikle de size ayrıca bir kez daha çok teşekkürler.